Eğer hemen bir çözüm üretilmezse kaybolma riskiyle karşı karşıya kalacak bir başka önemli sektörümüz olan arıcılıktan bahsetmek istiyorum. Üretimde dünya ikincisi olmamıza rağmen ihracatta hala yirmi ikinci sırada olduğumuz arıcılık sektörü özellikle de çocuklarımızın gelişimi açısından büyük önem taşıyor. Dünyada bal üretiminde ikinci, kovan sayısında da üçüncü olmamıza rağmen Çin üretiminin yüzde yirmi yedisini ihraç ederken biz ancak yüzde beşini ihraç ediyoruz. Çin kovan başına yaklaşık kırk dokuz kilo bal alırken biz yalnızca on bir kilo alabiliyoruz. Ancak hal böyleyken çiftçi düşmanı Tarım Bakanı kaç yıldır o koltukta oturmasına rağmen bu durum neden böyle oldu acaba diye hiç kendisine sormuyor. Son beş yılda kovan başı bal verimi neden on dört kilodan on bir liraya düşmüş, on bir kiloya düşmüş hiç merak etmiyor. Kovan sayısı artsa da çerçeve sayısı aynı kalacağı için üretimin artmayacağı aklına bile gelmiyor. Hatta Türk tarımını bitirmeyi adeta kendisine misyon seçmiş bu enteresan arkadaşımız Merkez Birliği seçimlerini kaybedince yaptığı protokolü iptal ederek sektörü birbirine düşürüp sonra da olanları en ön sıradan seyretmeyi tercih etti. Yani arıcılık sektörünün sorunlarına çare üreteceğine, üretime, verimliliğe, rekabete odaklanacağına her zaman yaptığı gibi problemin bizzat kendisi oldu.